Hocam, Müslüman bir kadın gayrimüslim veya dinsiz olan bir erkekle evlenmesi caiz midir? Bir de hocam bize muta nikahı ile alakalı sorular geliyor. Bunu da açıklar mısınız hocam?
Evet, gündem, güncel sorular bunlar. Çok sorulan sorulardan. Bir kere e, Müslüman bir kadının, kesin hükümdür bunlar. Yahudi bir erkekle, Hristiyan bir erkekle, ateist bir erkekle, Budist bir erkekle, yani kafir birisiyle evlenmesi kesin haramdır. Yasaktır yani. Müslüman bir kadın evlenemez kafir birisiyle. Bu Yahudi Hristiyan da olsa. Ama Yahudi Hristiyan gayrimüslim bir kadın Müslüman bir erkekle evlenmesi caizdir. Çünkü kadın erkeğe tabidir. Diyelim geldi işte Türkiye'ye Almanya'dan. E ne oluyor? Zamanla e, bu Müslümanlığı görüyor. İcabında ileride Müslüman da oluyor yani. yüzde doksanı Müslüman oluyor. Bunda, bu ihtimalden dolayı yani cevaz veriliyor. Yani caizdir. Müslüman erkek gayrimüslim bir kadınla evlenebilir ama Müslüman bir kadının gayrimüslim birisiyle evlenmesi kesinlikle haramdır, yasaktır. Bir de mute nikahı sordun. Ben ona şuradan girmek istiyorum. Hani şeytan Mevla Teala ile konuşuyor ya, Adem Aleyhisselam'a secde emri verdiği zaman secde etmemişti. O konuşmasının neticesinde şöyle bir cümle söylüyor İblis Allahu Teala'ya. Ben diyor onların sağından geleceğim, solundan geleceğim, önünden arkasından yaklaşacağım onu. Bize diyor yani. O kullarına diyor sağdan soldan önden arkadan yaklaşacağım. Sen onların çoğunu şükredenlerden bulamayacaksın. Kandıracağım diyor yani. Göreceksin diyor. Çoğunu kandıracağım diyor. Şimdi buradan anlıyoruz ki şeytanın çok hileleri var. Yani bizi hiç rahat bırakmıyor yani. Sağdan beceremezse soldan geliyor. Soldan beceremezse önden yaklaşıyor. Önden yaklaşamazsa arkadan yaklaşıyor. İşte bu mute nikahı da şeytanın yaklaşmalarından birisidir. Mute nikahı ne demek? Anlaşmalı nikah kıyıyorsun. He, nasıl? İşte seninle üniversite boyunca beraber evliyiz. Üniversite bittiği zaman sen yoluna ben yoluma. İşte mute nikahı bu. Ya da işte seninle bir, bir senelik bir evlilik yapalım, beraber olalım. Ondan sonra sen yoluna ben yoluma. Bir haftalık, bir aylık, yani böyle bir süre belirterek yapılan nikahın adı e, mute nikahıdır. Bu da dinimizde haramdır. Anlaşmalı nikah haramdır, yoktur. Dediğim gibi şeytanın bir tuzağıdır bu yani. E, göya ne oluyor? İşte bak ben nikahlı beraber oluyorum ama anlaşmalı. Yani zinaya bir nevi kılıf uydurmaktır. Dinimizde yeri yoktur. E, Rabbim şeytanın bu tuzağına düşmekten bütün kardeşlerimizi, kız erkek kardeşlerimizi muhafaza eylesin diye cevap vermiş olayım.
Allah صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.